Evet.
Merhaba.
Nereye geldik?
Sümela Manastırı. Trabzon'dayız hala.
Aracımızı park ettik.
Bakın orada. Sümela Manastırı çok yukarıda değil mi?
Evet. Gördük <laughs> dönüyoruz diyormuşum. Evet, Sümela Manastırı'na geldik. Aracımızı park ettik.
Ee, e, daha da yukarı çıkmaya araçla izin vermiyorlar. O yüzden şurada dolmuş durağı var. Dolmuştan binip gidiyoruz.
Aynen öyle.
Babacığım. Döndür kamerayı.
Çekiyorum şu anda. Neredeyiz?
Gidiyor. Ee, Trabzon, Trabzon.
Neredeyiz? Trabzon'un neresindeyiz? Sümela Manastırı.
Baba bir şey göstereceğim. Bir döndürür müsün kamerayı? Bakın orada müze işareti var. Kafa işareti var.
Müze kafe işareti var ama. Evet, Sümela Manastırı'na iyi bir gezdik. İyi de kalabalık vardı. Bugün şansımıza da ayin varmış.
Çok yorucu.
Bu yüzden iki saat kadar bekledik.
Çok yorucuydu.
yirmi üç, evet. Bugün yirmi üç Ağustos. Epey bir bekledik iki saat kadar. Açılınca geldik.
Ee, sağ... Baba bir kamera bana dön.
Burası giriş yeri.
Bir şey söyleyeceğim. Oturunca biraz rahatladı.
Evet. Sümela Manastırı, Meryem Ana için kurulan Sümela Manastırı Anadolu'daki en önemli manastırlardan biridir. Karadağ'ın sarp bir yamacındaki doğal mağara etrafında inşa edilen manastırın ismini siyah, kara, karanlık anlamına gelen Mela kelimesinden türediği düşünülmektedir. Kuruluş efsanesine göre milattan sonra dördüncü yüzyılda yaşamış olan Atinalı rahip Barbenas ile Sopranos'un rüyalarında gör-, gözüken Meryem, İncil yazarı Lukas tarafından yapılmış olan ikonasını bulmalarını, bunun için göstereceği yolu izleyerek Mela Dağı'na ulaşmalarını söyler. Uzun bir yolculuk sonrasında bölgeye gelen azizler bir mağara içerisinde Meryem Ana ikonasını bulurlar. Buraya bir manastır inşa ederler. altıncı yüzyılda İmparator Konstantinos'un emriyle General Bezi Belisarios tarafından büyütülen manastır yedinci yüzyılda haydutlar tarafından birkaç kez yağmalanır. Aynı yüzyılda manastır mucizevi bir şekilde görevlendirilen Aziz Christopher tarafından onarılarak eski görkemine kavuşturulur. bin iki yüz dört yılında kurulan Trabzon İmparatorluğu döneminde önemi artan Sümela Manastırı özellikle ikinci. üçüncü Alexios Komnenos'un önemli inşa faaliyetlerine sahne olur. Osmanlı padişahları tarafından imtiyaz ve hediyeler verilen manastır on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıldaki büyük onarım ve eklemeler ile bugünkü şeklini alır. Karadeniz bölgesine gelen seyyah ve araştırmacıların uğrak noktası olmuş olan Sümela Manastırı otuz Ocak bin dokuz yüz yirmi üç tarihli Lozan Antlaşması sonucunda uygulanan nüfus mübadelesi boşaltılır. Manastır bugün anıt müze olarak ziyaretçileri karşılamaktadır.
on dokuzuncu yüzyılda kalabalık bir topluluğu barındıran Sümela Manastırı'nda manastırın ana kilisesi olan mağara kilise, farklı büyüklükte on şapel, ayazma, çan kulesi, kütüphane, iki katlı mutfak, çeşme, idari mekanlar, keşişlerin kaldıkları odalar ve misafirhane yer almaktadır. Güney yönünde yüksek merdivenli bir girişi koruma duvarıyla çevrelenen manastırın ön kısmında su kemerleri görülmektedir. Güneydeki su kaynaklarından bu kemerler sayesinde getirilen sular manastırın avlusundaki çeşme ve su yollarında kullanıma sunulmuştur. Manastırın merkezinde bulunan mağara kilise doğal bir mağara görünümünde olup doğu kısmı bir duvar şapel eklenerek kapatılmıştır. Mağaranın iç kısmı ile doğuda yer alan duvar şapel, duvar resimleriyle bezenmiştir. Farklı dönemlerde yenilenmiş olan bu resimlerde dünyanın yaratılışı, Hazreti İsa ve Meryem'in hayatından sahneler, Tevrat peygamberleri ve çeşitli azizler ile farklı konular ele alınmıştır. Manastırın özellikle kuzey bölümünde yoğunluk gösteren şapellerin tamamı tek neflidir. Büyük çoğunluğunun içleri duvar resimleriyle bezenmiş olan şapellerin bazılarının dış cepheleriyle bu resimler bulunmaktadır. Manastırda yer alan duvar resimleri büyük çoğunluğu on sekiz ve on dokuzuncu yüzyılda tarihlenmektedir. Bazı yerlerde üç farklı dönemin görülebileceği resimlerin en eskileri saklı şapel içinde bulunan ve on dördüncü yüzyılda tarihlenen fresklerdir. Manastır girişinin doğusunda bulunan kütüphane ile mağara kilisesinin doğusundaki çan kulesi, doğusundaki çan kulesi günümüze gelememiştir. Oldukça zengin olduğu bilinen kütüphanedeki nadir el yazmaları bugün İstanbul Ayasofya Müzesi'nde koruma altındadır. Manastırın doğu bölümü ve anıtsal cephesinde oluşturan yetmiş iki oda beş kat şeklinde düzenlenmiştir. Bir balkon anıtsal cephesinde oluşturan yetmiş iki oda ve beş kat şeklinde düzenlenmiştir. Bir balkon ile taçlandırılan bu bölümdeki odaların büyüklükleri farklı olmakla beraber oda duvarlarında ve dolap nişleri ve ocaklar bulunmaktadır.
Hocam.
Evet, ziyarete açık alanlar burası. Buraya dolaşacağız ve dolaştık diyebilirim aslında. B kısmı güvenlik, zaten giriş kısmı. C kısmı kafeterya, D kısmı da tuvalet olmuş.
Bir yerden sular akıyor.
Direkt oraya gidebiliriz şu an. Fazla değil. Akçaabat'ta yemek yiyelim.
Evet, Sümela Manastırı'na epey bir merdiven çıktık değil mi? Devam.
Ben çok yoruldum.
Devam. Tamam. Birazdan dinleniriz.
Hadi Sümela Manastırı'na girelim. Hadi.
Kızım elimi bırakmıyorsun.
Su içecek.
O da güvenliği için yapıyor.
Annem nerede gidiyor?
Evet, Sümela Manastırı'na çatının olduğu yerden girdik. Dur. Evet, ilerliyoruz.
Sümela Manastırı dediğimiz bu mu?
Bırakmak yok, çok yüksek.
Sümela Manastırı dediğimiz bu mu? Gerçekten hiç
Düzgün yürü.
Uyuyamıyoruz abi, bundan
Biz uyuyamıyoruz. Bir de her tarafını gezmeye kalksak.
İnsanlar aşağı nasıl indi?
Esma gel.
Hadi.
Nasıl ineceğiz?
<laughs> Nasıl ineceğiz?
Aa, gözlüğüm çok acıyor. Nasıl
Ben gittim geldim dolaştım inşallah. Hadi ya.
Sen gel de ben annemin fotoğrafını çek.
Aşağıda hepsi bizimkiler de biz inene kadar hepsi çıkacak.
Önüne bak var. Tek tek gidiyoruz.
Çiler bakmak ister misin?
Çıkış o. Boş ver. Soldan sola geç.
Rivayetlere göre İmparator Anastasios döneminde kiliseye yeni yapılar yapıldı. İmparator Justinianus döneminde de General Belisarius tarafından yapıdaki
Çıkıyorum. Çıkıyorum.
Osmanlı İmparatorluğu döneminde.
O zaman önüne bak. Ege. Dikkatli.
Gelin önce şu tarafa gidelim. Bunlar en son geliriz.
Giriş yazıyor. Giriş.
Bak.
Önemsiz onlar. Önemsiz.
Girişler buradan girişler. Buraya buradan gideceğiz. Buradan buradan buradan. Tamam. Sana dedim be.
Yukarı mı çıkalım yoksa aşağı mı?
Hadi gelin şuradan bakalım.
Benden aşağısını çekmiyor. Olmuyor.
Ben de çektim ya.
Kötü yani. Bunlar hep kötü. Abi iyi olmuş. Bak ya böyle çek ya da şu siyah olan. Ya da siyah olan kısmı çeksin.
Heykel.
Heykel heykel.
Heykel.
Vallahi oraya nasıl gidiyor? Neden?
Tutuyorum elinden.
Güzel.
Neyse bayramda geziyor gibiyiz.
Anne bak bize. Bu geçtiğimiz bir tane mağaraya benzemiyor mu?
Süper kalabalık.
Bip bip. Ne var? Burada ne var? İçine girilebiliyor.
Rahip odasıymış. Oradan yukarı çıkacağız.
Sen bir kenardan çık.
Esra takip et.
Hadi Yusuf niye oturdun oraya?
Evet. En azından kalabalıktan uzaklaşmış olduk. Kısa süreliğine.
Buralar neden soğuk?
Hemen artık dikkatli ol. Bilmiyorum, kızım da bir oda bence. Ya da mutfak da olabilir çünkü çok fazla.
Düzgünüm.
Baba. Hadi gidelim.
Annen gel orada.
Neredesiniz?
Abi. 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 Neydi? Neden
Gidelim, terimiz soğudu.
Dışarıdan görünen şu kısım. Evlerin olduğu yer. Bu arkası değil. Ha? Ha?
Evet var. Neden buraya geldin? Baba arkandan geliyor. Tamam arkandan. Sen bana yolu açıyorsun. Hacer yenge.
Bunu ne zaman olmadı? Üç tane.
Şu tarafa geçelim de.
Ben?
Bu şapel.
Hayır hayır, orada örümcek ağları falan var.
Bu elim acıyor mu? Bu elim acıyor.
Ben de orada çift tuvalet var da ben hiçbir şey yapmıyorum.
Çıkış yap.
Çıktık oraya. Sağ tarafa gir. Sağ.
Haydi buraya girelim.
Bak buraya da Arapça Allah.
Anakaya kiliseymiş.
Küçük bir yer.
Şuraya geç. Yok yani öyle bir yer yok mesela.
Zaten bitti herhalde.
Bitti. Şuraya giriyorum. Şuraya. Evet.
Ray odasıymış. Mahat odası. Mahat odası.
Tezgah buraya.
Öyle.
Ben yoruldum.
Tamam, gidiyoruz.
Neyi var? Neyi var?
Bahar. Beklemiyorsun. Bekle. Bahar. Tamam.
Baba orası çok karanlık.
Değil. Geç.
Burada ne var?
Kirlenmiş.
İki tüneli açılıyorlar. Ben burası.
Burada insan kaybolur.
Oo. İncik bir yermiş.
Şu köşeye al.
Ben düşünemiyorum, çok genel.